Bugün mucizevi bitki diye de bilinen sarı kantarondan evde nasıl yağ elde edebilirsiniz bunun tarifini vereceğim. Bu tarifi uzun yıllardır bu bitkiden, onun çiçeklerinden yağ elde eden bir teyzeden aldım. Yurt dışında Saint John's Wort diye de bilinen bu bitki dünyada yaygın bir biçimde kullanılıyor. Birçok rahatsızlık için tıpta onun üzerine yapılmış çalışmalar var, yazılmış makaleler ve raporlar. Aynı zamanda bazı ilaç firmaları onun yağını ya da ekstraktını ilaç formuna da dönüştürüyorlar. Türkiye'de genelde Ege ve Akdeniz gibi ılıman ve sıcak bölgelerde yetişiyor. Mayıs ve Eylül arası bulabilirsiniz. Ama iç bölgelere genelde Haziran sonu Temmuz gibi geliyor. Yağa dönüştürebileceğimiz kalitede canlı ve taze bitkileri bir iki hafta bulabiliyorsunuz aktarlarda ya da pazarlarda. Yağı yapmak zor değil. Ancak takip etmemiz gereken bazı önemli hususlar var. Onlardan ilki çiçeklerin canlı, taze olması. Kuru çiçekleri yine bazı hastalıklar için çay yaparak da kullanabilirsiniz. Ama yağa dönüştüreceğimiz çiçekler taze olmalı. Bu yağı elde edebilmek için genelde beşte bir oranı tavsiye ediliyor. Ancak bu oranı çiçek olduğu için tutturabilmek zor. Ben nasıl yaptığımı anlatacağım. Genelde üç litrelik temiz bir kavanoza bir, bulabilirsem bir buçuk ya da iki demet çiçek koyuyorum. Bu çiçekleri ben yıkamadan koyuyorum ama eğer bu konuda hassasiyetiniz varsa hırpalamadan çok hızlı bir biçimde sudan geçirebilirsiniz. Burada kullanacağımız yağ saf zeytinyağı olmalı. Yani ısıl işlem görmemiş, rafine olmamış sızma zeytinyağı. Çiçekleri koyduktan sonra üzerine kavanozun aldığı kadar iki iki buçuk litre sızma zeytinyağı koyuyorum. Kapağını kapatıp mutfağınızda ya da balkonunuzda güneş gören bir yere dört ve altı hafta arası beklemek üzere koyabilirsiniz. Ben genelde kırk beş gün bekliyorum. Sonunda bu çiçeklerin içerisindeki hiperisin adlı madde onun yağa kırmızı bir renk vermesini sağlıyor. Oldukça da kıvamlı bir yağ elde ediyorsunuz.
Daha sonra bu yağı bir tülbentten geçirip farklı şişelere de koyabilirsiniz. Önemli olan şişelerin yeşil ya da tavsiye edildiği gibi koyu kahverengi olması. Eğer bu renkte şişeler elde edemezseniz o zaman kullanacağınız şişe ya da kavanozların etrafını alüminyum folyo ile sarabilirsiniz. Oldukça kıvamlı bir yağ olduğu için bunu paylaştırırken bazen üzerine biraz sızma yağ ekleyerek seyreltebilirsiniz. Bundan sonraki videoda bu kez sarı kantaron yağını bu zamana kadar nerelerde kullandım, kendi ve yakınlarımda gözlemlediğim etkilerini ve deneyimlerimi paylaşacağım.